Sevgili öğrencilerim, hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde kaldıraçları bitirmiştik. Bu dersimizde de eğik düzlemleri işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle eğik düzlemin tanımıyla başlayalım. Cisimleri belli bir yüksekliğe çıkarmak için oluşturan rampa düzeneklerine eğik düzlem adı verilir. Bizim bilmemiz gereken en önemli iki özellik arkadaşlar. Eğik düzlemlerde her zaman kuvvetten kazanç, yoldan da kayıp. Şimdi eğik düzlem şöyle bir şey arkadaşlar. Belli bir yüksekliğe bir cismi rampa kullanarak yukarı çıkartmak ile oluşturulan sistemlerdir. Örnek veriyorum arkadaşlar. Siz bir cismi ya daha doğrusu aynı cismi bu yolu kullanarak çıkarırsanız daha zorlanırsınız. Ne yapıyorsunuz? Aynı yüksekliğe çıkartmak için aynı cismi yolunuzu uzatarak, yani şu kadarcık bir yolu gideceğinize ne yapıyorsunuz? Yolunuzu uzatıyorsunuz. Daha uzun bir yolda ama daha küçük bir kuvvetle cisminizi çıkartıyorsunuz. Eğik düzlemlerde bir eğik düzlemin yüksekliği, bir de eğik düzlemin boyu arkadaşlar soru çözmede işimize yarayacak. Şimdi bütün kaldıraçlarda, makaralarda, bütün basit makinelerde arkadaşlar kuvvet kazancını bulmak için yük bölü kuvvet yapıyoruz. Bir de biz bu cismi ne kadar yüksekliğe çıkartıyoruz arkadaşlar? Ne kadar çekiyoruz uzunluk olarak? L kadar. Cisim ne kadar yüksekliğe çıkıyor? H kadar. İçler dışlar yaptığımız zaman pahalı fil dediğimiz formül gelir arkadaşlar. Pahalı fil. Nedir pahalı fil? Kuvvet çarpı eğik düzlemin uzunluğu eşittir yük çarpı eğik düzlemin yüksekliği arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Eşit yüksekliğe çıkartmak için arkadaşlar 3 tane cisim kullanmışız burada. 3 tane eğik düzlem. Bakalım, diyor ki burada eğik düzlemin uzunluğu 1 küçüktür 2 küçüktür 3 ise kuvvetler nasıldır arkadaşlar? Şimdi bu uzunluk az ise arkadaşlar eğim fazladır. Dikkat ederseniz eğimler burada daha fazladır. Dolayısıyla eğim ile kuvvet doğru orantılıdır. Başka bir deyişle arkadaşlar eğik düzlemin uzunluğu arttıkça, burada eğik düzlemin uzunluğu arttıkça kuvvet kazancı artar. Kuvvet kazancı ile biliyorsunuz kuvvet ters orantılıdır. Sorularda unutmayın. Kuvvet kazancı arttırıldığında kuvvetimiz azalır. Buraya bakalım. Burası küçük, yükseklikler sabit. Burada kuvvet kazancı en az olduğu için kuvveti en büyüktür. Üçüncüsünde ise eğik düzlemin uzunluğu en büyük olduğu için kuvvet kazancı en büyüktür. Kuvvet kazancı en büyük olduğu için de arkadaşlar kuvveti en küçüktür. Geldik başka bir soruda. Bu sefer uzunluklar eşit, H'lar farklı. H1 küçüktür H2, H3. Dikkat ederseniz yükseklik arttıkça eğim artmış mıdır? Evet. Ne demiştik arkadaşlar? Eğimle kuvvet doğru orantılıdır. Eğimi en büyük olan kimdir? F3. O zaman F3 en büyüktür. Sonra 2, sonra F1. Zaten F1 küçüktür F2, F2 küçüktür F3.
Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz bunlara değer verebilirsiniz. Her zaman 60 veriyoruz. Çünkü 60 işte 5, 12, 10, 20, 30'a tam bölündüğü için 60 veriyoruz ya da 120. Kendiniz P'ye değer verirsiniz. L'ye de değer verin. Bunlara da kendiniz değer verirseniz F'leri bulursunuz. Peki eğik düzlemler nerede kullanılır arkadaşlar? Merdivenlerde, denizcilikte, inşaatlarda, nakliyecilikte birçok yerde kullanılır. Ayrıca vida, evlerde kullandığımız vida da bir eğik düzlem örneğidir. Geldik. Şimdi arkadaşlar bağımlı, bağımsız değişken soruları 5. sınıftan tutun da arkadaşlar üniversite sonuna kadar çıkan soru tarzlarıdır. Şimdi yine eğik düzlemler verilmiş. Önce bağımsız değişkene bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bağımsız değişkende bakıyorsunuz farklı olan nedir? Farklı olan nedir? Ona bakıyoruz. <clears throat> Burada F'ler aynı olsun arkadaşlar. F'leri F1, F2, 3 demişiz ama F'ler hepsi de 30 Newton olsun arkadaşlar. Evet. Bakıyorum. H'lar aynı mıdır arkadaşlar? Evet aynı. Farklı olan kimler? Eğik düzlemin uzunluğu mudur? O zaman bizim bağımsız değişkenimiz L'dir. Sabit tutanları kimler yazabilirsiniz? H'lar aynı, yükler aynı, kuvvetler aynı. Üçünü de yazabilirsiniz. Peki bağımlı değişken nedir arkadaşlar? Etkilenen, yani bağımsız değişken sonucunda etkilenen. Peki burada biz L'leri uzattırıp kısalttığımızda kimi etkiliyoruz? Kuvvet kazancını. O zaman bağımlı değişkende kuvvet kazancı yazabiliriz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bağımsız değişken etkileyendir. Bağımlı değişken ise etkilenendir. Başka bir deyişle arkadaşlar, ilk karşınıza soru çıktığında bakın farklı olan kimse o bizim bağımsız değişkenimizdir. Burada bir örnek var arkadaşlar. Hemen pahalı filden yapıyoruz. Pahalı fil. Unutmayalım diye pahalı fil yapıyoruz. P kaç? 120. Sadece yerine yazıyorum. 120 çarpı H yükseklikti 2 eşittir. F'yi bilmiyorum, soruyor bana zaten. Çarpı yükseklik 3. 120 3'e bölüyorum 40. 40 çarpı 2'den de 80. Demek ki bizim kuvvetimiz 80 olmuş olur. Bir de eğik düzlemlerde arkadaşlar unutmayın. Her zaman her zaman P F'den büyüktür. Bu ne anlama geliyor? Her zaman kuvvetten kazanç, yoldan da kayıp. Bir örnek daha çizelim arkadaşlar. Çözelim daha doğrusu. Burada eğik düzlemin boyu 4 metre.
Pardon, uzunluğu, yüksekliği 4 metre. Eğik düzlemin boyu ya da uzunluğu 16 metre. Kuvvetimiz 20. P soruyor. Burada bir de kuvvet kazancı soruyor. Şimdi ben önce kuvvet kazancıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kuvvet kazancını iki yoldan bulabiliriz. Ya P bölü F yapıyorduk ya da kuvvet kolu bölü yük kolu, yani uzunluk bölü yükseklik yapabiliriz. Burada P'yi bilmiyorum. F'yi biliyorum. Burada demek ben bunu yapamam. O zaman ben bunu kullanabilirim. L kaç? 16. H kaç? 4. Kuvvet kazancım 4 mü çıktı? O zaman yoldan kayıptı arkadaşlar 4. P'yi bulalım. Yine pahalı fil yapıyoruz arkadaşlar. Pahalı fil. Yani yük çarpı yükseklik, kuvvet çarpı uzunluk. P kaç? Bilmiyorum. Aynısını yazıyorum. Yüksekliğim 4 eşittir F 20 çarpı uzunluğum 16. Burada 16'yı 4'e böldüm 4. P eşittir 20 çarpı 4'ten kaç çıktı? 80. Arkadaşlar şimdi kuvvet kazancını P bölü F yaparak da bulabilirim. P kaç? 80. F kaç? 20. 80 bölü 20'den sıfırlar gitti. 8 bölü 2'den 4. Dikkat ederseniz ikisi de aynı sonucu vermiş oldu. Arkadaşlar bu dersimizi de burada bitiriyoruz. Sizler de eğik düzlem, kaldıraç ve makaralarla ilgili soruyu çözün. Çözemediğiniz soruyu bana atabilirsiniz. İyi günler diliyorum hepinize.